Evrimciler en büyük iddiaları olan sözde insanın evrimi tezini hayali ve uydurma soy ağacı şemalarına dayandırırlar. Ellerinde iddia ettikleri gibi insanın evrim geçirdiğine dair en küçük bir geçerli delilleri yoktur. Bu yüzden kazılarda topladıkları çeşitli kafatası ve kemik parçalarını sahte çizimlerle istedikleri şekilde tamamlayıp kendi delillerini kendileri üretirler. Bu hayali çizimlere de çeşitli adlar verip diledikleri gibi sıralayarak sözde insan evriminin soy ağacını oluştururlar. Filmin başlarında da izlediğimiz Nebraska adamı sahtekarlığı bu hayali çizimlerin en çarpıcı örneklerinden biridir. Sonradan domuza ait olduğu anlaşılacak tek bir dişten yola çıkarak evrimciler hayali bir insanın atasının resmini çizmişlerdi. Bununla kalmayıp yanına eşinin ve ailesinin çizimlerini de eklemişlerdi. Nebraska adamı adını verdikleri bu uydurma tür evrim literatüründe yıllarca bilimsel bir delil olarak yer almıştı. Elbette evrimcilerin sahte delil üretme çabaları Nebraska adamı sahtekarlığıyla sona ermedi. Evrim taraftarları her dönemde buldukları bir takım kemik parçalarından yola çıkarak uydurma soy ağaçları için sayısız sahte ara formlar türettiler. Evrimcileri sahte fosil üretmede cesaretlendiren şey, üzerinde hayali yorumlar yapabilecekleri fosillerin çokluğudur. Bilindiği gibi tarih boyunca 6000'den fazla maymun türü yaşamıştır. Bunların çok büyük bir bölümü nesilleri tükenerek ortadan kaybolmuştur. Bugünse yalnızca 120 kadar maymun türü yeryüzünde yaşamaktadır. İşte bu 6000 civarındaki nesli tükenmiş maymun türünün fosilleri evrimciler için çok zengin bir malzeme kaynağı oluşturmaktadır. Evrimciler bu yok olmuş maymun türlerinden bir bölümünün kafatası ve kemik parçalarını işlerine geldiği gibi bir araya getirirler. Bunları da küçükten büyüğe doğru dizerek ve bu seriye nesli tükenmiş bazı insan ırklarına ait kafataslarını da ekleyerek insanın evrimi senaryosunu yazarlar. Bu senaryoda gerçekte hiç var olmamış pek çok hayali tür yer alır. Bu hayali senaryolarda başrolü oynayan Java adamı, Pekin adamı, Lucy gibi sözde insanın atası olduğu iddia edilen hayali türlerin her birinin geçersizlikleri defalarca ortaya çıkmıştır. Evrimciler kendileri dahi şimdiye kadar delil olarak öne sürülen fosillerin bilimsellikten uzak olduklarını pek çok kereler itiraf etmişlerdir.
İnsanın sözde ataları olarak öne sürülen pek çok sahte fosil vardır. Hollandalı anatomist Eugène Dubois'ın Java adasında bularak insanın atasına ait olduğunu öne sürdüğü fakat sonradan bir gibon maymununa ait olduğunu itiraf ettiği kafatasından yola çıkılarak uydurulan Java adamı. Pekin civarında 10 yıl içinde farklı zamanlarda bulunan birbirinden bağımsız kemik parçalarına dayanarak insanın atası ilan edilen fakat sonradan esrarengiz biçimde kaybolan bu parçalardan günümüze sadece uydurma çizim ve maketleri kalan hayali Pekin adamı. 1932 yılında Hindistan'da bulunarak insanla maymun arasındaki sözde geçişin ilk basamağı olduğu iddia edilen ve eski bir orangutan türü olduğu anlaşılan 1982 yılına kadar 50 sene boyunca da evrimciler tarafından kesin bir delil olarak kullanılan Pithecanthropus fosili. 1974 yılında Amerikalı antropolog Donald Johanson tarafından bulunan ve on yıllarca evrimin sembolü olarak görülen, sonradan nesli tükenmiş bir şempanzeye ait olduğu kesinlik kazanarak evrimcilerin dahi terk ettikleri Lucy isimli fosil. 1983 senesinde İspanya'da Ors kenti yakınlarında bulunarak Avrupa'daki insanın atasına ait en eski fosil ilan edilen ve Ors adamı ismiyle evrim literatürüne sokulan ancak daha sonra 4 aylık bir eşeğe ait olduğu ortaya çıkan kafatası parçası. Evrimcilerin insanın sözde atalarına delil oluşturmak için ortaya attıkları pek çok sahte fosilden en tanınmış bazı örneklerdir bunlar. Sonuç olarak bütün paleontolojik, anatomik ve biyolojik bulgular bize insanın evrimi iddiasının da diğerleri gibi geçersiz olduğunu göstermektedir. Fosil kayıtları bizlere tarih boyunca insanların insan, maymunların da maymun olarak kaldıklarını göstermektedir. İnsanla maymun arasında herhangi bir akrabalık olduğuna dair hiçbir somut kanıt yoktur. Sahtekarlıklar, çarpıtmalar, göz boyamalar, aldatıcı çizim ve hayali yorumlar dışında.